Kargoya vermeyin, hepsini ben götüreceğim, yakın orası.
Abi Sultanbeyli'den elli tişört var.
Sıkıntı yok, bizde etiketler orijin.
Çok iyi ya.
Mükemmel çoraplar ya.
Abi elli tişört kaç para?
seksen dokuz doksan.
Ben gidip dil hareketini öğreneceğim.
Oğlum bu dansı gerçekten yapmak istiyorum bak, gerçekten ya.
Kargo şey
Oğlum çok iyi yapıyor ya.
Direksiyondan.
Şeffaf.
Şeffaf.
Bak, en iyi dansı geliyor bu arada. En iyi dansı bu bence, bu videodaki dans.
Gelsin mi? Abi iki yüz elli tişört kaç T L?
elli dokuz doksan san san san.
Şaka yapıyorsun. Kargolar şeffaf mı?
Şeffaf.
Geldi. Şimdi Efe'ler de oraya gitmiş, o videoyu izliyoruz şimdi bakalım.
Eray gitmedik mi?
Var mı?
Var gibi. Şeffaf.
Nasıl müzik harbi?
Alaska Fashion'da bir gün geçireceğiz. Şeffaf Kargo Doğan Keser'le beraber.
Zaten anlatıyormuş videoda amına koyayım.
Çok da uzatmanın bir anlamı yok. Makara bir gün bizi bekliyor ama yani bu, sa- bu sabah saat bu saatte uyanmış olmak gerçekten beni çok üzdü yani. üç saat falan uyudum herhalde. Ama makara bağımlılığı da böyle bir şey, anlıyor musunuz?
Haydi gidelim.
Gidelim oraya doğru.
Geldik geldik.
Şarkı patladı şu an ama.
Geliyor mu?
Eller havada.
Bize şöyle yılan bir kombin lazım. Yılan bir kombin.
Senin tenin güzel. Beyaz. Sana hemen siyah bir kot. Yırtık.
Diyorsun.
Bunu cumada giyemezsin.
Tamam.
Cenazeye gider.
Cuma'da giyemezsin. <laughs>
Nereye gider?
Cenaze düğün.
Bankosu var.
Tamam.
Tenine bakayım oğlum. Gözler.
Açık.
Açık. Maçka Park.
Maçka Park. Bunu al, giymeye gerek yok mu bunu?
Beşiktaş.
Baba siz nereye gidiyorsunuz onu söyleyin ya.
Maçka Parkı dostlarla makara.
Öf, yırtık ver.
Beşiktaş kahve içme şekli.
Oo düz ver siyah. Tamam sana bir şey ver.
Cenaze düğün.
Kanka cenazeden düğüne tüm kombilere gider o.
Tamam. Şimdi şöyle de bir şey var. İhtiyaç karısı çektiniz mi hepiniz?
Çektik, çektik abi çektik.
Pahalı.
Gelmeden evvel hallettik. Şimdi biz bunları alsak eve mesela buradan sipariş etseydik. Direkt olarak kargo.
Şeffaf! İşte en, en çok sevdiğim bu. Babacım üst kapşonlu.
Kafana göre.
Kafana göre.
Maçka'ya gidiyorum ona göre.
Başka biraz marjinal vereceğim sana.
Sana bir şey söyleyeyim mi, onu kesiyordum. Sana
Abi sen gözlerdeyim ben şu an.
Bu maçka mıdır abi?
Maçka.
Mustafa sen kendi kombinini bir tane.
Sen başka Doğan Bey Beşiktaş alalım.
Dosta gider.
Beşiktaş.
Ne diyorsun?
İçine beyaz çöp vereceğim.
Sensin.
Sağ içinde kal. Oval kesim.
Oval kesim.
Kanka sensin bu arada.
Bir şey söyleyeceğim.
Kombinim sensin.
Efe sensin.
Ben miyim bunlar?
Sen kazanırsın.
Her türlü mü?
U V var kanka gel.
Öyle
Beşiktaş kabini burası. Maçka Parkı gel baba. Işıklı seninki gel. Orası biraz karanlık. Tamam babacığım. Yılan gibi giyinin bakayım şimdi. Gel bebeğim.
O neydi amına koyayım dur.
Giyinin bakayım şimdi. Gel bebeğim.
Ne diyorsun ya?
Sensin.
Müthiş! Baba bu arkadaş tam şeffaf.
Şeffafslandın. Görevini tamamla. Beşiktaşlısın. Gelsin.
O siktir.
Ya sen ne diyorsun ya?
Bak şaka yapıyorsun.
Bak kulübe damsız girersin biliyor musun?
Şeffafsını al.
Teşekkürler.
Görevini tamamla.
Maçka'ya gidiyorum.
Maçkadasın. Gel bebeğim. Çılgınsın.
O siktir.
Sensin biliyor musun?
Ne olmuş lan?
Ya ben böyle istiyorum ya.
Efe ne olmuş?
Efe ne oldu amına?
Şeffaf değil. Yağdırıyorum. Bravo. Görevini tamamla bebeğim. Bu kombinler anne alır. Şimdi müşteri gelecek iki kişi. Birisi zorlu, birisi her şey olumlu.
Tamam.
Olumlu olanı zaten sen her şeyi satarsın.
Tamam.
Ama önemli olan yanındaki arkadaşını almak. Mevzu o.
Zorlu müşteri Mustafa mı?
Zorlu sen misin baba?
Mustafa'yı yakalayacağım ben. Efe'ye okeyim zaten.
Efe o zaten okey her şeyi. Efe'ye ne versen giyer baba.
Gel bebeğim, hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Palas Cafe için. Hocam nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz?
Adam geldi senden alışverişe şu an. Onu rahat bırakacaksın işte. Dibinde dolaşırsan o adam bakamaz.
Tamam.
Aynen. Şöyle ben
İlk önce bak, o baktın şimdi bir iki tane kutu kesti ya.
Tamam.
Sen zaten kafanda kombinini kur.
Sen bu işi biliyorsun be oğlum.
Bak mesela bak şu iki parmakla şurayı açtıysam belli ki ilgimi çekti buradaki ürün.
Tabii ki de.
Yanlış mıyım?
Tabii. Dört parmak girerse eğer sıkıntı var akşama. Şu.
Tamam.
Onda yılan bir kombin yapıyorsun şunu.
Tamam.
Şöyle. Tamam.
Mesela iki parmağı açtığı zaman direkt soruyorsun çay kahve cappuccino espresso içer misiniz abi?
Bunu üç günde bir suluyorsun kanka.
Kedi oluyor sonra.
Direkt kedi oluyor. Nefes almaya başladı şu an mesela. Yeni filizlendi bu.
Selamünaleyküm.
Gel kardeşim. Hoş geldin baba.
Kolay gelsin.
Baba hoş geldin.
Kolay gelsin.
O zorlu müşteri onu al.
Ya bizim mezuniyet var.
Evet.
Üniversite mezuniyeti.
Üniversite mezunu.
Aynen.
Hayırlı olsun Çapaşıcığım.
Eyvallah, teşekkür ederim. Şöyle bir kombin yapalım diyoruz mezuniyet için.
Mezuniyet özel. Mezuniyet nerede önce bana söyle.
Mezuniyet Çırağan'da.
Kardeşim Çırağan serimiz burada.
Çok iyiymiş ama.
Şöyle. Çırağandasın, anne düşürür. Anne düşürür. Bunu alıp gidiyorsun.
Efe.
Çırağan'dayım ha.
Cırt kanka.
Değil mi?
Çırağın renklerini biliyor musun sen öncelikle?
Bak bembeyaz bir ortam.
Bilmiyorum.
Burada parıl parıl parlayacaksın. Kitabın ortasına Bak bu son kalan zaten.
Patlatır diyorsun çırağından. Anladım.
Dün sekiz tane sattım Cio abime.
Cio abine sekiz tane sattın.
Sen bunu bir dene.
Ne diyorsun?
Sen cappuccino çay kahve ne içersin kardeşim?
Kanka bırak, Cio, Cio abi giysin bunu.
Mal aslında
Başka bir şey yok mu?
Siz cappuccino çay kahve ne içersiniz?
Ben bir şey istemiyorum. Soğuk su varsa içerim de yani şu an.
Bir soğuk su alalım.
Böyle daha kapalı renkli kombinler.
Sen bunu dene. Ben senin üstüne de bir parça getireceğim.
Ya Efe'nin o pantolonu ne amına.
Sen şimdi bunu gidip deniyorsun. Geç içeri. Geç içeri. Sakin ol. Sakin. Sen çayını kahveni iç kardeşim. İçeride yanında PlayStation var. PlayStation'a geç.
Abi
Oyun falan oyna. iki K yirmi bir yeni geldi.
Müşteriyi var ya çok korkuttun şu an. Çok korkuttun müşteriyi ya.
Bence de.
Yani.
Hayır hayır Emre.
Üstüne üstüne gitti.
Üstüme gel. Gerçekten malı zorla satmaya çalışıyor gibi. Sanki mal ayıplı mal da.
Ben sana ne dedim kanka?
Kanka mal kendini satacak kanka.
Müşteriyi rahat bırak. Cihat sekiz sekiz sayfasına hoş geldin. Happy birthday baby. Ben bir tane göstereyim mi kanka? Tamam üçünüz girin abi.
Tamam. Üçümüz girin.
Şimdi dertliyim baktığın zaman. Ama müşteri geldiği zaman her zaman canlı olacaksın.
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin.
Lütfen. Aleykümselam. Allah'a selam verelim. Bereket üzerimize olsun.
Merhabalar.
Merhaba kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Korona veretle selam.
Kolay gelsin.
Merhaba. Güzel seçtin kanka. Oo, kira çıktı kira. Kira çıktı. Geleni yakaladın.
Harbi mi diyorsun?
Hiç ellemeyeceksin. Onu yerde göreceksin o kotu. Onu yerde bir bakacaksın. Bak duruş zaten direkt kendini belli etti.
Evet.
Diskolet tarzı ince boyalı.
Bu mu diyorsun?
Tabii ki de. Nereye gideceğini söyleyeyim mi? Kesin bu akşam standınız var. Ama stand yerine ben sizi locaya çıkaracağım. Bu Locada böyle seçeceksiniz.
Öyle diyorsun.
Bam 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 bam.
Böyle boyasız bir şey yok mu?
Boyasız bir şey yok ki.
Kes, kesimi sen değil diyor abi.
Kesimi senlik değil mi? Sana bunu veririm. Eve almaz bak. Beni sinirlendirme.
Kanka
Sakin bir şey mi istiyorsun?
Evet.
Yeni gelen serimizden, özel serimizden veriyorum kardeşime. Siyah seni kapatır, gri seni alır götürür. İnce zincirli.
Yalnız Harbi benim tarz.
Locada oynuyorsun. Tabii.
Ben bunu bir deneyeyim.
Bu sende.
Bu, ben bunu bir deneyeyim.
Üstü
Muti beni mi izliyorsun lan? Amına koyayım yani toplu sizi izliyorum. O nasıl bir soru Muti ya?
Zaten sen çıplak gitsen bile alırsın bu
Hoş geldin.
Siz bir bakınsanız bu arada.
Ben şuradayım.
Sen niye adamın içini bozuyorsun oğlum? Adam içeride şimdi. Adamın içini niye bozuyorsun?
Adama ze- adamı zebraya çevirdim ben ne yapayım?
Ben şimdi yılan gibi giydireceğim o adamı.
Doğan abi. Doğan abi tamam mı abi? Sal kendini.
Abi. Tamam bu kalsın. Hayır mı?
Doğan abi.
Cırt.
Kardeşime bir kahve yapar mısın? Çok tatlı bir kahve.
Emme.
İçersin değil mi kanka?
İçeriz bir kahve.
Seni şu an aldım ben kahve.
Yakalıyor beni Emre.
Kan şekeri düştü bu çocuk.
Lan Muti yine sen var ya bak sağda solda yine orospuluk peşindesin amına koyayım ha. Vallahi bir durmuyorsun yerinde.
Lütfen bir İskender. Kardeşimsin gel. Gel yemek yiyelim beraber. Çok tatlı.
Şimdi sen eğitim alıyorsun baba.
Ben mi eğitim alıyorum?
Aynen.
İzle şimdi esnaf işi.
Bütün iş sende artık. Sen zaten alıyorsun, krediyi çektiriyorsun.
Ben bir şey söyleyeyim. Büyük esnafım zaten bu arada.
Önemli olan ihtiyaç kredisi.
Direkt satıyorum. Ben sana bir söyleyeyim mi?
Çektir ver.
İzliyorsun birazdan mekanı devredeceğim adama.
Adamsın sen. Kanka zaten adam seni zorlayacak.
İşletmeyi devrediyorum.
Ama sen zaten yumuşata, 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 evini barkını al.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Sen de artık.
Günler babalık.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ben sweat bakıyorum ya.
Sweat mi bakıyorsun?
Kış da yaklaştı.
on numara. Ne tarz, hangi renk?
Yani ben kırmızının bana yakıştığını söylüyorum.
Bir Kırmızının size yakıştığını söylüyorlar. Oversize sever misiniz? Hani böyle biraz daha bol, biraz daha...
Bir saniye, bir saniye.
Zaten hafif...
Bir bölüyorum. Çok pardon.
Evet.
Ben Doğan'dan öğrendiğim şeylerle burada şöyle girmesi gerekiyordu Mustafa'nın mesela. Kırmızının sana yakıştığını kim söylüyorsa yalan söylemiş. Şu beyazı al bir giy bakayım onların önüne çık.
Senin pastel tonlarda ihtiyacın var.
Bu değil mi abi?
Senin tenin pastel tonlar kaldırıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz bir bana niye bırakmıyorsunuz ki? Daha selamun aleyküm vermedim ki. Gel buraya, kırmızıyı sana satacağım, haberin yok.
Sen kırmızıyı hiç sevmiyorsun baba şu an. Sat onu.
Okey gel gel, sen haberin yok.
Abi iyi günler. Şu model var mı sizde elinizde? Şu işte şurada var. Şu model.
Şunu mu diyorsun?
Evet.
Kanka bir saniye. Kanka şimdi dur. Şöyle bir hafiften geç. Kanka sana yatay çizgi gideceğini ben hiç düşünmüyorum. Biraz güvenim varsa ben sana bir tane güzel kombin yaparım.
Niye hocam, ben onu beğendim.
Şimdi şöyle kardeşim, yatay olduğu için bu seni biraz daha şişman gösterebilir.
Abi Kartal'dan bunun için geldim ben buraya.
Kartal'dan bunun için geldin, sana bunun daha iyisini ben vereceğim.
Kartal'dan bunun için geldim. Bir buçuk saattir yoldayım.
Bir dur. Sana çok güzel bir şey yapacağım. Bu sana gitmez. Niye? Bu seni hafiften biraz daha toplu gösterir. Ben sana güzel bir şey yapacağım.
Müşteriyi korkutmadan gene onu arkaya at. Tezgahına at ki onu müşteri kafasında şey yapsın.
Peki ya.
O tezgahta kalsın.
Bak şimdi bu burada zaten.
Kartal yakın, Avusturya'dan geldi adam.
Aynen. O senin garantin zaten. Ama sen bunlara bak.
Bak bu burada kalsın. Gel sana bir şeyler göstereceğim canlı. Kızların en çok beğendiği modeller. Şöyle bir tane neon modelim var. Yılan.
Lan.
Abi Beyond'da ışıkta parlayan...
Sana bir şey söyleyeyim mi? Nasıl patlıyor biliyor musun?
Parlıyor mu?
Kanka bütün kızların bakışlarını hissedeceksin. Bu inanılmaz bir ürün. Bundan bende iki tane var. Bir tane siyah var, o bitti. Bir bu rengi kaldı.
Abi ben bunu deneyeyim de Akbil'e yirmi beş attım. Yol bayağı uzun, aktarma vesaire.
Ha. Doğru.
Ne kadar olur bu bana?
Kanka bu sana en son yüz otuz olur.
Abi yüz otuza ben gider başka yerden alırım bu zaten. yüz otuz niye yüz otuz lira oluyor ya?
Kanka bunun bir kesime bir dokunsana şu kenarlarına.
İndir indir malı.
Kaça indirim, kaça satayım?
O indir. Sen zorla. En son en son artık sponsorlu reklamlarda çıkıyor ya on tane kazak on lira. Ona döndür işi.
Bunu yüz yirmi beşe bir çakayım da görsün, haberi yok.
seksene falan geliyordur abi. Bak ben zaten zamanında...
seksene. Kanka sana samimi bir şey söyleyeyim mi? Benim bundan bak sana yüz otuz söylüyorum. Benim bundan kazandığım yirmi lira kanka. Buranın kirasını biliyorsunuz. Benim sana güzelliğimi ben yapayım mı sana?
Abi yüz elliye sar alıp gidiyorum. Yazık sana.
Ama çok iyiydi. Müşteri her türlü aldı.
Mevzu şu ki bütün müşteriler tabii kapıdan gelmiyor. Bir de telefonla arayanlar, internet siparişi verenler var.
Şeffaf olarak.
Bir de en son onlardan eğitimimizi alırsak senden herhalde Palaska Fashion yüz bir eğitimimizi tamamlamış oluyoruz.
Kesinlikle.
Yanlış mıyım?
Takipte kal.
Bir, bir dönem daha gidersek açabiliyoruz herhalde. Palaska Fashion iki yüz bir alan mekan açabiliyor diye biliyorum.
Kesinlikle.
Şeffafs.
Kardeşim en zora geldik şu an. Seni müşteri arıyor. Zorlu müşteri. Ama sen rahatsın. Parayı zaten koymuşsun paranı. Sıkıntı yok onda.
Okey abi.
Ama müşteri her zaman veli nimet. Gece dörtte bile yazsa kalkıp cevap vereceksin. Şu an seni müşteri arıyor. Müşteri çok tatlı bir şekilde şeffaf kargolayıp ürünü gönderiyor.
Tatlı bir şekilde.
Aynen öyle.
Okey.
Sensin.
Evet, telefon geliyor.
Ver abi.
Alo. Merhaba, kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Sağ olun, iyi günler. Sağ olun.
Arkadaşlardan aldım da numaranızı. Ürünleriniz gerçekten güzel ve kaliteli görünüyor.
Buyurun. Tabii ki.
Ben biraz titizim ama yalnız size bir şey söyleyeceğim.
Nasıl titizsiniz? Buyurun.
Bir tane sweat beğendim. Onun small, medium, large, X large varsa X X large bedenlerini giyip bana fotoğraf atabilir misiniz?
Ben burada canlı manken kullanıyorum. Bütün gün burayı kapatıp seninle mi uğraşacağım kardeşim?
Ya biz...
Sabahtan beri burada dört bin sekiz yüz beş bin lirayla uğraşıyorum. Senin yirmi lira pa- paketinle mi uğraşacağım?
Biraz sakin olur musunuz? Ben gerçekten varlıklı biriyim.
Ne kadar varlıklısınız?
Size arkadaşlarımı da önereceğim. Yani bana biraz müsamaha gösterirseniz, benimle biraz ilgilenirseniz.
Ben mesela ben telefona ben varlıklı biriyim dese ben inanmam amına koyayım mesela.
Nerede oturuyorsun babacığım sen? Öncelikle onu söyle bana.
Kapattım.
Ben direkt Erzurum'da oturuyorum.
Erzurum'da oturuyorsun.
Evet.
Ataköy özel villalar.
Evet.
Tamam, gerek yok. Ben kendim getiriyorum bütün paketleri.
Falan.
Direkt canlı manken ben olacağım. Kapat bebeğim. Geliyorum, oradayım.
Bir dakika. O sivitleri bana özel iç dikişlerini video olarak böyle elleyerek kumaşı öğrenmem lazım. O şekilde bana atar mısınız?
Bebeğim ben gelip kendi üstümde deneyeceğim diyorum sana. Daha ne uzatıyorsun ya?
Beyefendi makara yapmayın. Ben ciddi bir şey konuşuyorum burada ya.
Ne makara yapması? Şu an aldım bileti Erzurum'a.
Ben size para vereceğim ya. Para vereceğim ve rezil oluyorum şu an sizin yüzünüzden.
Bebeğim sen önce bir canlı mankeni gör diyorum sana.
Görüntülü arıyorum o zaman.
Tamam. Bek.
Aç ya bana.
Insta yine fena avrat yapmış. Alo, Palaska Fashion.
Merhaba, kolay gelsin.
Kolay, teşekkür ederim.
Mavi bir sivit istemiştim.
Evet.
Eflatun geldi.
Eflatun geldi. Emin misin?
Kargola, kargolar da şeffaf değildi.
Kargolar şeffaf değildi.
Evet.
Şimdi kesinlikle şeffaflardı. Sizi çok görmemiş olabilirsiniz. Bir şey söyleyeceğim.
Yok.
Göz yanılması olabilir.
Yok, ben yalan mı söylüyorum? Be, bir dakika bey, bir dakika beyefendi, bir dakika.
Yok yok, estağfurullah. Estağfurullah.
Beyefendi bir dakika. Ben yalan mı söylüyorum şu an?
Kesinlikle öyle bir şey söylemiyorum beyefendi.
Her zaman dinliyorsun, evet.
Sadece şunu söylemek istiyorum. Geçenlerde böyle bir tane fotoğraf çıkmıştı. Beyaz altın görünüyordu. O tarz bir şey olabilir mi?
Müşteriye söz hakkı ver.
Hayır. Hayır beyefendi.
Eflatun.
Eflatun geldi ya.
Bana bir e, sivetin önlü arkalı fotoğrafını atabilir misiniz rica etsem?
Yaktım siviti ya.
Yaktınız siveti.
Mustafa bağla şu işi, hoca da bekliyorlar.
Evet, şu anda size video atacağım ve sizi tüketici haklarına şikayet edeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç böyle şeylere gerek yok.
Böyle bir şerefsizlik, haysiyetsizlik olamaz ya.
Böyle hiç gerek yok. Şöyle anlatalım. Şöyle bir şey yapalım.
Neredesin sen ya? Sen neredesin ya?
Şöyle.
Konum at bana ya.
Ben bir Bakırköy'de beni bir dinlerseniz ben size manyak bir kampanyayla geri geleceğim.
Geliyorum lan oraya. Lan oğlum sus lan. Sen kimsin oğlum?
Manyak bir kampanyayla size geleceğim.
Baba sen bana konum atsana. Ben burada bin beş yüz tişörte elli T
Sibet.
bin
L vermişim ya.
Gir abi buradan toparla şimdi.
beş yüz tişört.
Nasıl toparlanır?
bin beş yüz tişörte elli T L vermişim ya.
Mustafa bir hemen Doğan nasıl toparlanacağını buradan.
Allah Allah ya.
Alo.
Sen kimsin ya?
Ben Palaska Fashion'ın sahibiyim, buyurun.
Doğan Bey siz misiniz?
Evet, buyurun.
Senin... <laughs> Baba bu arkadaş bizimle ilgilenmedi ya.
Nasıl yani?
Kırmızı bir sivit istedim, Eflatun geldi. Ve şu an...
Beyefendi, siz herhalde ona karanlıkta baktınız. Bir saniye beni dinlerseniz ben size bir açıklama yapacağım.
Aa evet, karanlıkta bakmıştım. Evet, özür dilerim beyefendi.
Şu an aydınlığa geçtiniz mi?
Aa kırmızıymış.
Sensin. Bir tane ben size şu an hediye olarak bir tane tişört gönderiyorum.
Sensin.
Arkadaşım kusura bakmayın, o yeni girdi daha.
Ya sen süpersin biliyor musun? Sensin.
Sen bir tanesin, görüşürüz. Fazla işim uzun.
Hadi bye.
Sen keyiflisin baba. Müşterilerle aran çok iyi. Gene arada bir tane sıyrılma geliyor.
Telefon çalışıyor bak amına.
Efendim bebeğim.
Aa merhaba.
Merhaba.
Şu an beni yumuşattın direkt biliyor musun?
<laughs> Nasılsın canım?
Salak. Ya ben size bir şey soracaktım. Bir, aya bir ayakkabı sipariş ettim de ikisi de sağ ayak geldi.
Sor. Ee, benden mi aldın sen ürünü?
Yok, babamdan aldım. Tabii ki senden aldım.
Anladım, anladım, anladım. Ee, ikisi de sağ ayak geldi dedim.
Evet. İkisi de sağ geldi. Bunları nasıl düzeltebiliriz?
Hangi model sipariş ettin?
Adidas dört çizgi.
Adidas dört çizgi.
Evet.
Adidas.
Evet, hızlı yürüyün belli olmasın dediniz.
Adidas'tan az diyelim belli olmasın. Şöyle bir sıkıntı olmuş olabilir mi? O modeller zaten hep tek çift ayak, yani ikisi de aynı üretiliyor. Modeli o.
Yok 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 beyefendi. İkisi de direkt sağ. Hatta dediniz ki Köşeye hızlı dönmeyin, yırtılır.
Hemen döndürüyorsun mevzuyu. Ailede iki kişisiniz. Kardeşiniz de sipariş vermiş. İki ayakkabı karıştırmışsınız. Devam.
Kardeşinizle ikiniz sipariş vermişsiniz. Onda da iki sol olması lazım. Bir kontrol eder misiniz?
İşe bak ya. Doğru, evet evet.
Kardeşinizin ismi
O, O evet o.
Erdinç mi? Erdinç.
Evet.
Erdinç Bey'de iki sol gitmiş.
Erdinç'e ya.
Oradan hemen bir solu çekerseniz zaten iki sağında numaralarının aynı olmaması lazım.
Ya.
Bir yarım numara küçük.
Sensin,
Mükemmel.
Palaska peşinde hata olmaz. Olduysa da yanlışlıkla olmuştur efendim.
Sensin. Çok teşekkür ederim. Çok süpersiniz ya.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet. Palaska Fashion'ın eğitim zamanını tamamladık galiba.
Kesinlikle. Şu an hepiniz eğitiminiz var.
Şu an burada çalışmaya hazır düzeyde miyiz?
Müthiş bir şekilde.
Artık full tekstile girebilirim yani.
Kargodasın bebeğim. Şeffaf bir şekilde. Sen telefondasın.
Ben telefondayım.
Kesinlikle müşteri karşılıyorsun.
Satışta mı?
Ben iyi miydim hocam orada?
Bir şey söyleyeceğim, ben kargoya mı düştüm? Oğlum boğazı ben boşa mı yaptım?
Sen kargodasın.
Ama sen en kutsal görevlisin. Seni kargo aldığı zaman
Müşteri-
Peki eğitimi tamamladıysak biraz da yavaştan muhabbet kısmına doğru akalım diyorum.
Tabii.
Hayat şeffafsla geçmez biliyorsun.
Aynen öyle. Yılan zamanlar lazım.
Aynen öyle. Yılan zamanlar lazım. Bu muhabbetler nasıl başladı abi?
Kanka şöyle başladı muhabbetler.
Baba bir şey söyleyeceğim. Muti harbi kargoya geçecek bir insan değildi ya.
Devamlı önümüze çıkan sponsor reklamlardan sıkıldık.
Bir şey diyeceğim.
on tane boğazı kazak
Muti gerçekten kargo da yapamaz.
Vallahi yapamaz. Muti konuşacak amına koyayım. Muti susmuyor zaten.
beş tane
Tezgaha koyacaksın.
Aynen aynen öyle
Bunlar neyle başladı biliyor musun? Balla başladı. beş kavanoz balla başladı.
Kesinlikle. Balla başladı ama şimdiki tekstilciler, motiçiler de daha doğrusu ağzına sıçtılar ortada. on tane boğaz kazağı yüz liraya nasıl alabilirsin?
Alamaz.
Çalıntı mı?
Ya her zaman dediğim yani çalsan ya bildiğin emek var, o parayı satamazsın zaten. Ya da dedim ki abime hani bunlar kesin iğne iplik gönderiyor, kumaşı gönderiyor, biz dikiyoruz. Büyük ihtimal o fiyata o olur yani. Bunlardan sıkıldığımız için bir Palaska Fashion adında bir butik çıkardık kendimize.
Yani hayali bir marka.
Hayali Tabii ki, tabii ki Palaska Fashion.
Evet.
yüz bir oynarken aklımıza gelen bir.
Yani- Tabii biz de bu arada yani buraya gelmeden evvel buranın adının Palaska Fashion olmadığını bilmiyorduk.
Ben Palaska Fashion
Burayı biz harbiden Palaska Fashion zannediyorduk.
Ama herkes Palaska Fashion diye arıyor. Adam önümden geçiyor, sen değilsin diyor. Oğlum diyor sayfada bak bu benim diyor. Öyle giriyor içeri. Şaka gibi oldu yani. Onlardan yola çıkarak baba video yapalım dedik bir ara.
Lan Palaska Fashion değil miymiş?
Hani zorladım hatta abime. Hani çekelim yok oğlum çekmeyelim. Çekelim çekmeyelim. Ondan sonra Palaska Fashion baba. O video patlayan video tekte çıktı zaten.
Yasaklanan butik reklamı.
Aynen. Memoçları online.
Memoçlar online.
Oradan mevzu başladı. Geçmiş olsun. Ondan sonra Yani sabah kalktığımda bildirimler böyle brrrr diye akıyor.
Vay be.
Abim beni arıyor. Oğlum diyor kim öldü?
Bir şey soracağım.
Buyur bebeğim.
Cihat Çelik Türk kim?
Seks partisi ha.
Cihat Çelik Türk.
Cihat Çelik Türk'ün seks partisi'ne hoş geldiniz. Happy birthday baby.
Kanka Cihat Çelik Türk benim halamın oğlu. Ama çok hızlıdır yani. Emer geçer.
O da bu piyasadan yani.
O piyasadan değil, o galeri piyasasından. Bujilere bakar meme yapmış.
Bir şey diyeceğim, dur dur.
Ortam çok iyi ya.
Kanka halasının oğlusun.
Birisi video çekiyor. Cihat Çeliktürk Seks Partisi'ne hoş geldiniz. Evde Cihat Çeliktürk evde oturmuş Instagram'da takılıyor böyle.
Galericiler, tekstilciler buradan mı geliyor? Sen zaten sektörün içinden mi mizahın işi?
Cihat Çelik galericiymiş. Onu da öğrendik.
Bu olaylara dahil olması izinli bir şekilde mi gerçekleşti?
Kesinlikle.
Cihat Çeliktürk.
Onun doğum günüydü. Ben ona özel bir video çektim. Dom Perignon C D adında. Yani.
Anladım. Yani peki bu aslında sosyal medyada paylaşılmak üzere değil, Cihat Çelik Türkiye yollanmak üzere çekilmiş.
Kesinlikle özel sayfasına yolladık sadece o kadar. Ondan sonra video patladı internette.
Kanka o çok iyi.
Peki şu anda...
bir, bir ay falan Happy Birthday Baby diye gezdik ya.
evet, Ben Happy Birthday Baby.
bir ay falan.
Happy Birthday çok iyiydi ama.
Bizim yayınlarda zaten biri mesela abone oluyordu. O senin videoyu ilk izlediğimiz ilk bir ay boyunca abone oluyor. Ben diyorum ki aramıza hoş geldin. Happy Birthday Baby falan diyorum böyle yani. Öyle devam ediyorduk.
Ama güzeldi video kanka.
Yayını açarken sessiz.
Kremalar bitiyor Cenk Bey. Ben mutfaktayım.
Dış ses de çok merak ediliyor bu arada.
Dış sesi her zaman ticaret adamı biraz.
Sensin. Arkadayım yine.
Dil hareketi doğuştan gelen bir şey mi? Arada bir yaparsınız. Ben eksikliğini çekiyorum çünkü.
Kanka yani dil hareketi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben doğar doğmaz olmuş o hareket bende. Yani direkt
otomatik yüklenmiş.
Böyle bu şekilde çıkmışım ben. Dilim durmuyor kanka. Normal hayatta da böyle.
Peki bir şey soracağım. Bu videolara başlamadan önce.
Gene geldi bak.
Bu videolara başlamadan önce kıvrak dans yine hayatının bir parçası mıydı?
Kesinlikle. Yani düğünlerde geliştirdiğim bir dans bu.
Videolarla beraber Düğünlerde.
Düğünlerde ondan sonra yaş ilerledikçe stamp, loca, Dom Perignon, Ceyda'nın peşinden
Eğitimli olacak bir şey değil zaten.
Peki katıldığın, katıldığın bütün düğünlerin göz bebeği miydin her zaman?
Eğitimli olma ihtimali yok.
Kesinlikle.
Değil mi?
Ortadayım amına.
Yani çünkü bu dansla...
Topal oynadın mı?
Topal full bizde var.
Ciddi misin?
Hep sekerim.
Her zaman, her daim. Yılans diyorsun.
Kesinlikle.
Dans desem var, makara desem var, iş güç desem var. E,
Yüce Mevlana hepsi var.
Peki ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela ben de sosyal medyada hep
Muti de kendine ne yapıyor? Kendine mi bakıyor Muti amına koyayım? Muti düştü orada.
Muti beğenmiş, memnun.
Harbi.
İşte mizah falan filan o tarz videolar.
Mizah.
E, mizah, mizaj videoları falan filan çekiyorduk.
Mizahçı.
Mesela sallıyorum normal şartlarda birisi benimle tanışıyor. Bana diyor ki işte abi diyor videolarda çok eğlenceli bir adamsın ya diyor. Normalde sen niye böyle durgunsun falan. Bu muhabbet senin de çok sık başına geliyor mu?
O algı var kanka. Şöyle bir şey var.
Çünkü senden de mesela ben şunu tahmin edebiliyorum. Adam geliyor bana diyor ki abi sen niye bu Nant'taki gibi değilsin ya diyor.
Evet.
Anladın mı? Sana da illaki gelip diyorlardır diye tahmin ediyorum.
Kanki şöyle bir şey oldu. Abi mesela müşteri geliyor niye dans etmiyorsun diyor. Ben bütün gün dans mı ediyorum yani?
Kanka öyle bir algı var bu arada.
Bunu mu? Var ama yani hızlı yaşadığımız için o videolarda. Baktığın zaman gün içinde makara var zaten dükkanda. Ama deli gibi dans etmiyoruz baba. Ben şimdi şurada meydana çıkıyorum, Bakırköy meydana.
Ben isterdim bu arada.
Adam bana böyle yapıyor yolun ortasında. Hani dizlerimin üstüne çekip adamı böyle mi yapacağım ben? Ya da müşteri geliyor onu soruyor direkt.
Ben isterdim bu arada. Kapıdan girsem böyle dans ede de karşılaşsam bizi ben derdim ki.
Ama bir yaparsın, iki yaparsın abi,
Allah'ım günü.
Her müşteriyi yaparsan o
üçüncüye.
Bir şey söyleyeyim hastasına sadece.
bel kalmaz ki. Ya zaten o videoyu çektikten sonra üç gün kiremit koyduk belime sıcak.
Sevdalısın. Vallahi.
Cihat Bey'e ben bir şey soruyorum. Cihat Bey diyorum, özür dilerim. Doğan Bey'e.
Cihat Bey çağırın hemen.
Cihat Çelik Türk'ün Seks Partisi'ne hoş geldiniz.
Happy birthday baby. Arabalardan da anlıyorsunuz belli ki. Videolarda dilinizle de olsa, elinizle de olsa <laughs> yakalıyorsunuz yani.
Dil ekspertizi.
Evet.
Bir araba geçmişi var mı?
Var.
Nereden geliyor hocam?
Cihat Çelik Türk'tü.
Ha siz de galericilik yaptınız.
Evet, onun yanındaydım ben.
Belli ki.
Onun yanında takılıyordum devamlı. Onun bir galerisi var karşı tarafta. Onun oradan geliyor araba sevdam.
Peki ben sana bir şey soracağım. Tamamen doğal gelişen bir soru. Az önce geldi aklıma.
Buyur baba.
Bu senin muhabbetler başladıktan sonra Hayatında zaten illa ki sen de diyorsun tanıyanlar oluyor, saçma sapan hareketler yapanlar oluyor falan filan.
Evet. Evet.
E, hayatında garip şeyler olmaya başladı mı veya dükkanda ilginç şeylere maruz kalıyor musun?
Kesinlikle. Biraz önce anlattığım gibi kanka.
Ne gibi? Aha.
Gelen böyle bekliyor, dans etmemi falan bekliyor. Ben de aslında işimi yapıyorum yani baktığı zaman. Ama normal hayatım o benim. Geçen gün biraz önce de sana söyledim yani. Solaryumdan çıktım abi, kapının önünde oturuyorum.
Yılansın ha. Solaryumlardan
Seanslarım var, paketlerim banko var, paket. <laughs> Oturuyorum solaryumun önünde. Meydana yakın bir yer. Meydanda çok kalabalık bakıyor meydanda biliyorsun yani. Meydanın ortasında çocuk böyle yapıyor bak kanka. Bana bakıyor böyle yapıyor. Hani dedim ki bana yapmıyordur yani. İmkansız. Koyayım o kadar insanın içinde ben nasıl göreceğim yani? Uzaktayım yani. Durmadan dans ediyor. Hani ben de bakmıyorum. Göz ucuyla bakıyorum yalandan. Hani kitlenmesin bana diye. Ondan sonra herkesin içinde bir vardı. Şeffafs diye. Ben dedim gittik ama. Muhabbete bak. Bir de esnafız burada. O da var. O da büyük etken. Böyle deli hareketler oluyor kanka yolda. Dün mesela çocuğu gördüm. Çocuk konuşamadı ya. Titriyor. Doğan abi sen misin diyor. Oğlum ne alaka dedim ya. Titriyor böyle yani.
Değilim diyor.
Ne alaka ya? Al kredi kartını gel memlekete.
Oğlum bildiğin iş.
Gel buraya biraz daha şey
Dedim iş görüşmesine mi geldin dedim ya. Böyle çocuk. Abi sen misin bu ya? Abi sen misin? İnanamıyorum ya. Oğlum dedim rahat ol gel dedim dükkana çay iç. Geldim buraya çayını içirdim. Yemeğini yedim. Rahatlattım çocuğu.
Sensin.
Sensin kombini yaptın yolladın.
Tabii.
Peki şarkılar nereden seçim? Özel seçim.
Ben bir, bu arada istedim kendisi, dedim ki remix varsa eleyeceğim.
Evet, ben bir şey söyleyeceğim.
Emre yazdı zaten bana. Remix yakaladığın zaman bana gönder ben hastasıyım kanka dedi.
Bizde Türkçe remix hastalığı var. Mesela araba yayınına çıkıyoruz Emre ben Mustafa.
Evet. Evet.
Full arka planda Türkçe remix çalıyor.
Ama çok hareketli yani güzel değil mi abi?
Evet.
Ya şey çok iyiydi bak.
Hani insanlar aslında bas, aslında makara yapmasa çok güzel şarkılar.
Bana şey dedi ya,
Evet, müzik zevkimiz böyle oldu artık.
Ben şeyi senden kaptım. Evet ben ben dedim ki ben bu müzikleri hakikaten ilk başta taşağına başladım.
Evet.
Evet.
Şu an gerçekten sevmeye başlıyorum. Bana bir şeyler oluyor dedim.
Evet.
Senin o Tuana Özkurt'un Dolunay remix var ya, o bitirdi beni.
Evet.
Hangi videodaydı o?
O hangisindeydi ya?
Kulüp kulüp işletme videolarından bir tanesindeydi.
Büyük ihtimal.
Kanka biz bir ara radyoda Neşet Remix'e de çok patlamıştık.
Evet. O işletmeci makarası nereden geliyor?
İşletmeci kanka devamlı öncelerden takıldığımız için.
Cihat Çelik Türk.
Cihat Çelik Türk'ü Seks Partisi'ne hoş geldiniz.
Happy birthday baby.
Happy birthday baby.
Çok gittiğimiz için önceden.
Amına koyayım şimdi ağzımıza bu takılacak ya.
Hep gördüğümüz modeller yani.
Ben neye korktum biliyor musun? Remix varsa bana bağlasana falan yazdım. Insta'dan konuşuyoruz. Bana ne diyorsun? Merve Özbey yeni albüm çıkartmadı, onu bekliyorum.
Baba bir de hep hayat remix ya mesela. Şimdi ada sahillerini söyle mesela, ada sahillerinde bekliyorum.
Kesinlikle.
Ada sahilleri seks
Ada sahillerinde bekliyorum. Rum, rum, rum. Her zaman yolları gözlüyorum.
Favorilerimizden bu arada.
Seni senden güzelim istiyor.
Şahane. Şahane.
Bu kanka yani.
Bu olay bu.
Seks oldu ada sahilleri değil mi bu?
Gargo drop kaçırıyor.
Şiirimsi arada var. O şiiri manitaya akıtacaksın.
Aha.
Remix'i kendin patlatırsın.
Basları beğendiniz mi?
İyiydi iyiydi.
Basları beğendin mi Doğan Bey?
Kanka parçanın altyapısı çatlayacak, üstü ağlayacak kanka.
Enseden
Aynen.
Ben ona deliriyorum o zaman işte.
Aynen Bayağı iyi.
Doğrusu odur zaten Mustafa'cığım.
Ama harbiden de hareketlendiriyor remixler. Bu bir gerçek yani.
Peki.
Kim dinlerse dinlesin.
Kesinlikle yüzde yüz her türlü bu şarkının etkilemeyeceği- Tabii.
Ölümüne remix dinlemiyoruz ama baktığın zaman. Deli gibi remix dinlemiyoruz ama çıktığı zaman da oynarız bak.
Yani şarkının etkilemeyeceği bir insan yok. Ben buna inanıyorum.
Kesinlikle.
Türk olup bunu amele
Burası yemin ediyorum acayip katman bir yer.
herkes etkilenir diye
Bir uğranılması lazım buraya.
Gidelim oğlum, gidelim oraya. Çok merak
Buraya Geldik. Zaten seni iki gün önce aradık akşam saatlerinde. E, beraber video çekelim mi diye.
Evet kanka. Saati çok iyi aradığınızda ya.
Değil mi? Gece bir.
Gece bir gibi. İstanbul'da mısın?
<laughs> Yayını yayın, yayını bitirip aradık.
Dedim kanka ne oluyor hesabı anladın mı?
Sen de o ara sıkıntıdaydın, hatırlıyorum.
Şey diyor ya bir de, kardeşim çıkartamadım ben seni.
Ben orada ne oldu biliyor musun? Efe diye bir yeğenim var. Ben o sanıyorum. Efe dedi ya. O arıyor sanıyorum. Hani benim numaramı verdiğini sanıyorum sana. Çünkü sesinden falan ayıkamadım. Ben uyumuşum tam televizyonun karşısında. Daldım, dalacağım, gittim gidiyorum. Sen aradın beni. Sen de konuştuk ya. Okey okey falan filan. Ben sonradan ayıktım sizin olduğunuzu.
Bizim de Twitch yayınlarında zaten senin muhabbetin çok dönüyordu.
Takip ediyorum kanka.
Bizde işte iki taraf birbirini tanıyor. Anladın mı?
Evet, aynen.
Hani bizim Twitch kitlesi seni tanıyor. Sen de o taraftan bizim videoları biliyorsun.
Ya tanımasak bile şöyle bir şey var. Makara ve kalbimiz bir yani, emin ol. Ben şu an mesela senin videonu izlerken bile o samimiyeti yakalıyorum zaten.
Aynen öyle. Hı hı.
Benim bile baba.
Kanka zaten o samimiyeti görüyor. Yani ben mesela anlayabiliyorum kimle aslında oturup anlaşabileceğimizi artık bir şey izleyince.
Tabii, tabii.
Makarasını yakalayabiliyorum yani.
Aynen, aynen.
Emin ol yani şu an zaten bir ton yazan insan var kanka.
Evet.
Size de öyle. Ama o enerjiyi yakalayamadığın zaman, o samimiyeti alamadığın zaman olmuyor.
Aynen. Olmuyor. Olmuyor.
Hiçbir şekilde olmuyor.
Doğru. Ya işte biz de sana hani daha iki gün önceden yazdık.
Şeffafs.
Bugün sabahtan geldik. Sabahtan beri bir makara peşindeyiz. Bir şeyler yapıyoruz.
Aynen.
Muhabbeti de kesinlikle
Ama günümüz güzel geçti yani.
Evet, evet. Bir şey söyleyeceğim bu arada.
çok güzel gündü.
beş saat falan oldu yani biz buraya geleli.
Aynen. Muhabbeti de hallettik.
Saat kaç?
beş.
Geldiğimizden beri de bu arada bizi
Nasıl yakalıyorum?
İki saat bekleyin, standımız var.
Bir beş saat, bir beş saat.